Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bera bin Azib radıyallahu anh'unun müsnedine geldik. Medineli genç sahabilerdendir. Babası Azib bin Haris de sahabidir. İlk dini eğitimini hicretten önce Mus'ab bin Ümeyr'den aldı. Bedre Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma ile birlikte çok istemelerine rağmen yaşları küçük olduğu için katılamadılar. Uhud'dan itibaren tüm gazvelerde bulundu. Hayatı Yemen'den Horasan'daki Rey şehrine kadar farklı noktalarda cihat etmek ve başta hadis ve ile fıkıh olmak üzere dini bilgileri öğrenmekle geçti. Hazreti Ali'ye yakınlığı ve hadis rivayetlerinin çokluğu ile bilinir. Hicretin 71 yılında, miladi 690 yılında 80 yaşının üzerindeyken Kufe'de vefat etmiştir. Allah kendisinden razı olsun. Ebu İshak şöyle dedi. قال سمعت البراء وسأله رجل من قيس فقال أفررتم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم حنين فقال البراء ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يفر. Bera'dan dinledim. Kays kabilesinden bir adam kendisine Huneyn günü Allah Resulü Aleyhisselam'dan kaçtınız mı? Yani o savaşın kızgın anında sizler herkes kaçarken siz de kaçtınız mı diye sormuş. Bera da ama Allah Resulü Aleyhisselam kaçmadı dedi ve ekledi. Kânet hevâzinun nâsen rumâten ve inna lemma hamalna aleyhim inkeşefû feekbebna alel ganaim festaqbalûne bissihâm ve lekad ra'aytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem ala bagletihi'l beyda ve inna Eba Sufyan ibn el-Haris آخذ بلجامها وهو يقول أنا النبي لا كذب أنا ابن عبد المطلب. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kaçmadığını söyledikten sonra şunu ekledi. Hevazinliler okçu adamlardı. Yani atını vuran adamlardı. Üzerlerine yüklendiğimizde dağılıp açıldılar. Biz ganimetlere odaklanınca da bizi ok yağmuruna tuttular. O ortamda Allah Resulü Aleyhisselam'ı gördüm. Beyaz katırının üstünde katırın ipi Ebu Sufyan bin Haris, Efendimiz Aleyhisselam'ın amcasının oğlu. Elinde şöyle söyleniyor Efendimiz Aleyhisselam, yalan yok, peygamberim ben, Abdülmuttalib'in evladıyım ben diyordu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.